Hayır, kafamızı vurmuyoruz. Hadi gel. Hadi gel, gel, gel. Hadi gel. Tuğra gel. Hadi gel. Gel, gel. Evet. Evet. Hadi oturalım, oturalım. Oturalım. Evet. Hadi gel abi, gel.
Merhabalar, ben Tuğra Demir'in annesiyim. Buraya en büyük gelme sebebimiz Tuğra'nın davranışlarıyla alakalı olan bozukluklarından dolayı geldik. Buraya gelmeden önce Tuğra'ya ismiyle seslendiğimiz zaman hiçbir şekilde ismine tepki vermiyordu, bir şekilde bakmıyordu. E, dikkat dağınıklığı vardı, davranış bozukluğu vardı, aşırı hırçın bir çocuktu. Oyuncaklarıyla güzel oynayamıyordu, her şeyi dağıtarak oynuyordu. Oyun kurma becerisi yoktu, toplu oynamayı bilmiyordu. Tamamen hiçbir şekilde oyun aktivitesi yoktu. Ne kadar çalışsak da onunla oyun oynamaya, öğretsek de yapamıyordu, beceremiyordu. Algısı çünkü azdı. Tabii biz bunları anne baba olarak özellikle hani konduramadık. Hani ne de olsa daha küçük, işte öğrenir, yapar gibi düşünüyorduk. Ama maalesef öyle değilmiş. Zamanla tabii çevremizdeki insanların bizi uyarmasıyla birkaç merkeze gittik. Onlar da tabii bize çocukta bir sıkıntı olduğunu falan söylediler. Ama en sonunda bir e, tanıdığımızın etkisi en büyük oldu. Bize Tuğra'da hakikaten bir sıkıntı olduğunu gösterdi ve burayı da bul, e, bulmamıza yardımcı olan bir tanıdığımızın vasıtasıyla oldu. Gerçekten Allah razı olsun o insandan, çünkü gerçekten burayı bize yönlendirdi. Buraya geldiğimiz dört ay oldu. İlk geldiğinde Tuğra aynı şekilde çok hırçındı. Derse girmek istemiyordu. Yolda gelirken ağlaya ağlaya geliyordu. Bir ders boyunca sürekli ağlıyordu. Bir buçuk ay boyunca sürekli ağlayarak bir e, ders süreci geçirdik. Öğretmenini istemiyordu, kafasını vuruyordu, hırçınlaşıyordu.
Gel. Hadi gel. Evet. Al bakalım. Al.
Öfke ve davranış problemi olan bir çocuktu. Biz Tuğra'nın programını yaptıktan sonra Tuğra ile birlikte çalışmalara başladık. Yaptığımız çalışmalardan sonra Tuğra'nın problem ve öfke nöbetlerini kontrol etmek amacıyla bunun üzerine gitmeye başladık. Daha sonraki süreçte davranış problemi ve öfke problemi yavaş yavaş azalmaya başladıktan sonra Tuğra bizlere iletişim olarak, beceri olarak olumlu dönütler vermeye başladı.
dört ayın sonunda şu anda sürekli öğretmenini istiyor. Evde bile sürekli öğretmenini konuşuyor. Öğretmeni çok seviyor ve sürekli buraya gelip öğretmeniyle vakit geçirmek istiyor. Şu anda dört ayın sonunda Tuğra tamamen e, algısı açıldı.
Problem davranış ve öfke problemi ortadan tamamen kalktıktan sonra neler yaptığımızı sizler de izleyebilirsiniz. Onun dışında iki üç yaş dönemi, yani kendi yaş grubunda yapması gereken psikomotor davranış yeterliliklerini hepsini uygun bir şekilde yapabilecek seviyeye geldi.
Evet, koy kafaya.
Aferin sana.
Arkadaş akran eğitimlerini alıyordu. Akran eğitiminde e, onun da faaliyetini görmeye başladık. Arkadaşlarla oynamaya başladı çünkü hiç oynamıyordu. Seslendiğimiz zaman direkt bakıyor, konuşmaya başladı. Konuşması da yoktu. O da burada başladı. Davranışı düzelmeye başladı. Çevresine karşı verdiği tepkiler çok sertti. Şimdi insanlara gidiyor, sarılıyor, öpüyor. Tamamen buradan aldığı eğitim faydalarını yüzde yüz gördük.
Geri geri yürümesi, sıçraması, eşleştirme yapması, durağan topa vurması, hareketli topa vurması, bunun gibi birçok psikomotor yeterlilik alanlarından kaba motorda yapması gereken becerileri yapabilecek seviyeye geldi.
Cengiz Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Çocuğumuzu bize kazandırdığı için. Gerçekten herkesin hani ihtiyacı olan herkesi buraya bekliyoruz. Çocuğunuzun iyi olmasını istiyorsanız bu merkeze uğramanızı tavsiye ederim.
Dikkatli. Evet, dikkatli. Aferin sana, dikkatli. Hop. Evet. Aferin sana. Bravo. Evet, bravo. Hop. Bravo. Evet, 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 evet. Haydi bakalım Tuğra. Evet. Aferin sana, gidiyor. Oley. Alkış çak. Aferin sana. Bir daha. Aferin sana. Çok güzel. Dikkat, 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 dikkat. Çok yüksek değil. Bravo. Çak. Aferin sana ya. Isıracağım, ısıracağım. Al topunu. Evet. Oley, son bir tane. Hop. Evet. Oley. Tuğra geliyor. Yakala. Hop. Koyduk duvarın üstüne. Evet, ayağımızla. Aferin sana. Aldın mavi. Koydun duvarın üstüne. Oley. Koş koş. Bitti. Aç. Kapat.
Hadi bakalım. Haydi.
Aç.
Haydi. Son ve tabak.
Hadi bir daha, bir daha. Kapat. Aç.
Evet, götürdüm.
Kapat. Aç.
Evet, hadi bakalım. Götür götür götür.
Kapat. Aç.
Evet.
Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım.
Tak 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 tak, çabuk çabuk.
Açtım.
Tabak. Tabaktan nereye? Götür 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 tak. Tak. Tak kırmızı tabağı. Tabak. Tabaktan nereye? Götür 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 tak. Tak.